Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Mayıs Cuma günü bugün. Şöyle açtım fincanınızı boğalar. Kendinizi çok fena kuruyorsunuz bu aralar. Yani e, birinin böyle yakasına yapışıp beni niye terk ettin diyesiniz geliyor. Bir yanda heyecanlar var, yeni heyecanlar var. İçinizde bir yandan e, gelecekle alakalı planlarınızı harekete geçireceksiniz. Kapıdan atsanız bacadan girecek birisi var sanki. Gizli bir aşık olmuşsunuz ama siz içinizi döküp açamamışsınız. Günden güne günden güne kendinizi daha çok mutlu hissedeceksiniz. Huzurunuzu kaçırmış bir bayan. Bir bayan sizin huzurunuzu kaçırmış. Kocaman bir kalp çıkmış. Ya kalpli bir yastık gelecek, ya kalpli bir balon gelecek. Ama kalpli bir şey var orada. Ya da artık birisi sevgisini mi ilan edecek? Orada bir kalpli bir şey çıkmış. Çok uzaklardan bir iş teklifi gelecek size. Uzak yerlerden bir teklif alacaksınız. Ülke, ülke dışı. Sanki boylu boyunca yatmışsınız. Birinin sözleri, lafları sizi çok üzmüş. Elinizi ayağınızı sanki arkadaş çevrenizden çekmiş gibisiniz. Yani görüşmek ya da e, duymak istemediğiniz, görmek istemediğiniz şeyler var. İşin içinden iş çıkacak. Normal çalışıyorsunuz ama bu çalıştığınız yerden farklı iş dalları var. Bu kişilerin başka bir teklif alacaksınız. Yani oraya gönderelim sizi diye teklif alacaksınız. İçinizde sanki yangınlar var. Hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Ya bir otel ya da bir hastane gibi bir yerlere gitme niyetiniz var.
Bir iş yapacaksınız ama bu da paraya bağlı. Yani bir şeyler almanız gerekiyor. Kendi işinizi yapmanız için, evden de çalışmanız için. Yani sizin bir şeylere, kutu kutu bir şeylere ihtiyacınız var. Önünüzde üç tane koli çıkmış. Ona da masraf gidecek diye geri duruyorsunuz şu an. Kendinizi sanki önemsiz gibi hissetmişsiniz. Önemsiz, değersiz. Yani aslında çok değerlisiniz ama değersiz gibi hissetmişsiniz kendinizi. Gitgide gitgide işleriniz kar topu gibi büyüyüp gidecek aslında. Endişe ediyorsunuz. Ama kar topu gibi böyle ya çevrenizden dolayı, o yüzden de olabilir. Kar topu gibi büyüyüp gidecek işleriniz. Bir halka götürecek bir erkek bir bir bayana. Bilezik, künye, kolye, yüzük olabilir. Çam ağacı çıktı önünüzde. Bir ağaçlık bir yerlere gideceksiniz. Siz işe gidince birazcık boğuluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ayaklarınız geri geri gidiyor. Önemli kararlar alacağınız tarih gene yaz ayları, bu ay bittikten sonra. Üç kişiyi el üstünde tutacaksınız. Bu üç kişi ya size kazandırmaya devam edecekler, ya ortaklarınız olacak, ya da üst düzeyde birileri olacak. Bunlar size kazandırmaya devam edecek ama tam böyle dört kişi de yine bir tatile gideceksiniz. Önünüzde koca bir bavul olmuş. Sizin tatiliniz bayramdan itibaren başlar. Bayramdan itibaren çok yollarınız, çok şey e, gideceğiniz yerler var. Cevap bekliyorsunuz. Şu an birine bir mektup gibi bir şey göndermişsiniz. Cevap bekliyorsunuz karşı taraftan. Bir fotoğraflar çektirip birine vereceksiniz. Bu fotoğraflar e, tapu için olabilir, evlilik için olabilir. Birine veriyorsunuz. Oluk oluk cebinizden bir para çıkıyor. Yani iki kişi hanede üç kişi çalışmasa zaten geçinemeyeceksiniz ama kendi yağınızda kavruluyorsunuz şu an.
O sizden çekiniyor, siz ondan çekiniyorsunuz. Biriniz üst düzeydesiniz, biriniz aşağıdasınız maddi yönden. Kazançlar konusunda. Gözünüzü korkutmuş bir erkek. Bir iş yapacakmışsınız ama gözünüzü korkutmuş. Çaresizlikleriniz bitiyor artık sizin. Her gün bir yerlere yemeğe içmeye giden bir erkek yüzü çıktı. Her gün programları hazır. Her gün bir sofraya oturuyor, her gün bir sofraya oturuyor gibi. Çevresi çok geniş. Bir saat gibi, bir künye gibi bir hediye gelecek size. Kendinizden başka herkese üzülüyorsunuz. Birazcık e, çok vicdanlısınız, duygusalsınız ama sizi vicdansız olarak görüyorlar. Yaş farkınız olacak, ilerleyeceksiniz ama aşk hayatınızda birinizden biri birazcık büyük olacak, yaş farkı olacak. Ya on yaş ya on beş yaş. Artık birinizin de canına tak etmiş. Yani maddi durumu iyi olsun da rahat yaşayayım da nasıl ilerlersek ilerleyelim diye düşünüyorsunuz. Yani maddi durumu iyi olsun, ben nasıl olsa mutlu olurum diye. Artık paraya değer vermeye başlamışsınız. Geçmişteki çünkü zorlukları gördüğünüz için. Bir hürmet, bir hizmet göreceksiniz ama çok lüks yerlere gideceksiniz. O kafanızdaki soru işaretleri çözülüp gidecek. Kısa boylu bir bayan geliyor hanenize doğru destek için. Çıkmazın içinde gibisiniz. Ayrılmak istiyorsunuz ama sizden büyük bir parça bir şey istiyorlar. Yani ee, ayrılmak istiyorsunuz karşınızdaki kişiden. Sanki sizin yaptığınız emeklerden ev mi istiyor, araba mı istiyor, bir şey mi istiyor? Yani birazcık sinir bozucu şeyler yaşıyorsunuz. Her şey paraymış diye. Topraktan gelen bir güzellik olacak size. Bağ bahçe mi alacaksınız? Ya da ee, bir hani ek- ekecek misiniz? Ne yapacaksınız? Ya da ağaç ektireceksiniz. Elini ağzına koymuş hayretle sizin hayatınıza bakacaklar.
Soğuk soğuk davranan kişiler var size. Barışmayı bekliyorsunuz. Zamanla önünüzdeki engeller kalkacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.